Claude Monet'in seri tabloları içerisinde en ünlüsü Nilüferlerdir. Serinin fikrini bin sekiz yüz doksanda tasarlayan sanatçı, Giverny'de bir ev satın alarak burada bir nilüfer bahçesi yarattı. Nefes kesici bir estetikle biçimlendirilen bu ortamdan esin bulan sanatçı, yaşamının son otuz yılını nilüferleri resmederek geçirdi. yirminci yüzyılın belki de en tanınmış eserlerinden biri olan Nilüferler neden bu kadar ünlü diye sorabilirsiniz. Aslında bunun birçok cevabı var. Açık hava resminde usta olan Monet, nilüferler için sürekli değişen ışık, su ve yansıma etkilerini gözlemledi. Serinin renkte ve ışıktaki bu anlık değişimleri hayranlık uyandırır. Ayrıca iki yüz elli resimden oluşan serinin çeşitliliği ve devasa ölçüleri de insanı etkiler. Son olarak nilüferleri bu kadar etkileyici kılan renk kullanımıdır. Serideki sarılar, pembeler, lavantalar, yeşiller ve maviler birbirlerini tamamlayarak ışığın etkisiyle göz kamaştırır.